İstanbul, lüks restoran. Bir milyoner tüm misafirlerin önünde bir garsonu aşağılıyor, hatasına gülüyor. O anda köşedeki masadan beş yaşında bir kız çocuğu kalkıyor, yaklaşıyor, gözlerinin içine bakıyor. "Anneme böyle konuşma." Restoran donuyor. Milyoner gülüyor. Ama yirmi yıl sonra bu küçük kızın onun koltuğunda oturacağını bilmiyor. Şirketini devralacağını bilmiyor. Ve ondan iş dileyecek olanın kendisi olacağını bilmiyor. Çünkü bazen hayat kimsenin öngöremediği senaryolar yazar. Ve karma her zaman hatırlar. Altın Gül restoranı paranın ve gücün buluştuğu yerdi. Kristal avizeler, ipek masa örtüleri, beyaz eldivenli garsonlar ve fiyatsız menü. Çünkü burada yemek yiyenler bir şeyin ne kadara mal olduğunu sormazdı. Sadece en iyi olup olmadığını sorarlardı. Ayşe Demir üç yıldır orada çalışıyordu. Üç yıl tabak taşıma, ona bakmayan insanlara gülümseme ve servis personeli hakkındaki yorumları duymamış gibi yapma. otuz iki yaşındaydı, kızını tek başına büyütüyordu ve her gün ilk vardiyadan önce Elif'i anaokuluna yetiştirmek için sabah beşte kalkıyordu. O akşam özellikle yorgundu. Elif bütün hafta hastaydı, Ayşe neredeyse hiç uyumamıştı ve ev kira faturaları masada bir mahkumiyet gibi bekliyordu. Ama gülümsüyordu. Her zaman gülümsüyordu. Çünkü gülümseme üniformanın bir parçasıydı. Yedi numaralı masa, Yıldırım adına rezervasyon. Ayşe onun kim olduğunu biliyordu. Herkes biliyordu. Kaan Yıldırım, Türkiye'nin en zengin insanlarından biri. Otel zincirleri, restoranlar, alışveriş merkezleri sahibi. Milyarlarca değerinde servet. İş dergilerinin kapaklarından bakan yüz, adı kapıları açan adam, bir grup arkadaşıyla gelmişti. Ayşe'nin yıllık maaşından daha pahalı takım elbiseli dört adam, gürültülü, kendinden emin, listeye bakmadan en pahalı şarabı sipariş eden Ayşe not defteriyle yaklaştı. "İyi akşamlar, size ne getirebilirim?" Yıldırım ona bakmadı bile. Arkadaşlarıyla konuşuyor, bir şakaya gülüyordu. İçlerinden biri herkes için sipariş verdi. Mezeler, ana yemekler, şişesi iki bin liralık şarap. Ayşe yazdı, başını salladı ve gitti. Görünmez. Her zamanki gibi. Gece akıyordu. Yedi numaralı masa gürültülü, talepkardı. Sürekli bir şeye ihtiyaçları vardı. Daha fazla ekmek, başka su, bu balık taze mi, neden bu kadar bekliyoruz? Ayşe koştu, getirdi, kendi hatası olmayan şeyler için özür diledi. Sonra her şeyi değiştiren an geldi. Ayşe tatlı dolu bir tepsi taşıyordu.
Dört porsiyon çikolatalı sufle, şefin özel tarifi. Her zamanki gibi dikkatli yürüyordu. Ama biri ona çarptı. Başka bir masadan bir garson, acele eden, nereye gittiğine bakmayan, tepsi sallandı, bir tatlı düştü. Doğrudan Kaan Yıldırım'ın takım elbisesinin üzerine. Sessizlik. Çikolata üç bin liralık beyaz gömleğin üzerinden akıyordu. Yıldırım lekeye baktı, sonra Ayşe'ye. Yüzü bir yüz buruşturmasına dönüştü. "Sen tam bir aptal mısın?" Ses o kadar yüksekti ki tüm restoran sustu. Diğer masalardaki insanlar başlarını çevirdi. Garsonlar yerlerinde dondu. Ayşe felç olmuş gibi duruyordu. Elleri titriyordu. Ö özür dilerim. Ben özür mü diliyorsun? Bu gömlek senin aylık maaşından daha pahalı. Hayır, muhtemelen üç aylık maaşından daha pahalı ve sen bana özür dilerim mi diyorsun? Yıldırım ayağa kalktı. Uzun boylu, zengin erkeklerin her zaman yakışıklı olduğu şekilde yakışıklıydı. Pahalı kuaför, pahalı takım elbise, pahalı özgüven. Müdür nerede? Müdürle konuşmak istiyorum. Bu kadın işini kaybetmeli. Hemen. Ayşe ayaklarının altından yerin açıldığını hissetti. İş, tek işi, tek gelir kaynağı, Elif, anaokulu, faturalar. Lütfen beyefendi, gerçekten özür dilerim. Bir kazaydı, biri bana çarptı. Bahanelerinle ilgilenmiyorum. Senin gibiler her zaman bahane bulur. Her zaman başkasının suçudur. Asla sizin değil. Arkadaşları gülüyordu. Sessizce ama gülüyorlardı. Çünkü zenginlerin fakirlerin aşağılanmasındaki gülüşü öyle emin, öyle rahat bir gülüştür. Ve o anda, o sessizlikte küçük bir ses duyuldu. Anneme böyle konuşma. Herkes başını çevirdi. Restoranın köşesinde, personel masasında Ayşe'nin onu bakacak kimsesi olmadığı için mesai sırasında bıraktığı Elif oturuyordu. Beş yaşında bir kız çocuğu. Sarı saçlar, kocaman mavi gözler. Ayşe'nin yirmi liraya indirimden aldığı bir elbiseyle Elif restoranın içinden yürüyordu. Yetişkinlerle dolu masalar arasında minik bir figür. Yıldırım'ın önünde durdu. Beline zar zor ulaşıyordu ama ona yukarıdan bakıyordu. Annem dünyanın en iyisi ve ona bağırmaya hakkın yok. Yıldırım kaşlarını çattı, sonra güldü yüksek sesle, yapay bir şekilde. Şuna bakın, bir çocuk bana görgü öğretiyor. Arkadaşları gülüşe katıldı ama Elif kıpırdamadı. Orada duruyordu, yumrukları sıkılı, gözlerinde akmasına izin vermediği yaşlarla. Annem çok çalışıyor, her gün. Ben yemek yiyebileyim diye, evim olsun diye, anaokuluna gidebileyim diye. Ve sen onu aşağılayamazsın çünkü o senden daha iyi. Sessizlik, tam sessizlik. Ayşe koşarak geldi, Elif'in elini tuttu. Özür dilerim, çok özür dilerim. O sadece bir çocuk ama restoranda bir şey değişmişti.
Diğer masalardaki insanlar bakıyordu. Ayşe'ye küçümsemeyle değil, Yıldırım'a, tiksinti gibi görünen bir şeyle. Müdür geldi, Yıldırım'dan özür diledi. Bedava yemek, bedava kuru temizleme, her şey bedava sözü verdi. Ayşe mutfağa gönderildi. O gece işini kaybetmedi. Ama bunun sadece zaman meselesi olduğunu biliyordu. Gece yarısı çıktı. Omzunda uyuyan Elif'le. Boş İstanbul'da yürüdü, gece otobüsünü bekleyerek, bundan sonra ne olacağını düşünerek. Kaan Yıldırım'ın da bunu düşündüğünü bilmiyordu. O küçük kızın yüzünün onu yıllarca takip edeceğini ve hayatın hesapları dengeleme yöntemi olduğunu. Elif Demir yirmi beş yaşındaydı ve İstanbul'un merkezindeki bir gökdelenin otuzuncu katındaki ofiste oturuyordu. Ve pencerenin arkasında tüm şehrin manzarası uzanıyordu. Boğaz, köprüler, camiler, aşağıda damarlardaki kan gibi atan hayat. Artık ucuz elbiseli küçük kız değildi. İstanbul Üniversitesi'nden onur derecesiyle mezun, London Business School'dan M B A sahibi ve üç aydır Capital Bridge Yatırım Fonu'nda strateji direktörüydü. Buraya gelen yol kolay olmamıştı. Hayatında hiçbir şey kolay olmamıştı. O restoran gecesinden sonra Ayşe gerçekten işini kaybetti. Hemen değil, bir hafta sonra yeniden yapılanma bahanesiyle. Sonraki yıllarda yapabildiği her işte çalıştı. Temizlik, yaşlı bakımı, markette kasa. Her şey Elif'in okula gidebilmesi, kitapları olması, bir şansı olması için. Ve Elif o şansı kullandı her saniyesini. Obsesif bir şekilde çalıştı. Hırstan değil, kararlılıktan. O gece annesinin elini tutarak boş İstanbul'da yürürken kendine verdiği sözden. Bir daha asla kimse anneme böyle davranmayacak. Asla. Lisede burs, üniversitede burs, bursun karşılamadığını karşılamak için gece işi, bankalarda, danışmanlık firmalarında, bir şeyler öğrenebileceği her yerde staj. Londra, New York, Singapur, savaştan önce silah toplayan bir savaşçı gibi deneyim biriktirdi. Ve şimdi burada oturuyordu, deri bir koltukta. Bir zamanlar en çirkin yüzünü göstermiş şehrin manzarasıyla. Telefon çaldı. Dahili numara. Direktör hanım, bir sorunumuz var. Elif doğruldu. Dinliyorum. Yıldırım Grup Otel Zinciri. İflasın eşiğindeler. Yatırımcı arıyorlar. Temsilcileri görüşmek istiyor. Elif dondu. Yıldırım. yirmi yıldır hatırladığı isim. Tam olarak kim görüşmek istiyor? Ha, Kaan Yıldırım şahsen. Vücudundan soğuk bir şey geçti. Korku değil, başka bir şey. yirmi yıldır bekleyen bir şey. Toplantıyı ayarla. Yarın benim ofisimde.
Anlaşıldı. Elif telefonu kapattı. Uzun bir süre pencerenin arkasındaki şehre baktı. Bir yıl önce kendisine aldığı küçük dairede yaşayan annesini düşündü. O geceyi. Beyaz gömlekteki çikolatayı, gülüşü. Yarın her şey değişecek. Kaan Yıldırım sabah onda Elif'in ofisine girdi. yirmi yıl onu değiştirmişti. Saçları beyazlamış, yüzü kırışıklarla kaplı, omuzları hafifçe çökmüştü. Ama gözleri aynıydı. Soğuk, emin. Dünyanın söyleneni yapmasına alışkın. Sadece dünya dinlemeyi bırakmıştı. Finansal kriz, kötü yatırımlar, otelleri kapatan pandemi, birer birer imparatorluğunun sütunları çökmeye başlamıştı. Şimdi altmış iki yaşında kızı olabilecek genç bir kadının karşısında duruyor ve para diliyordu. Elif masanın arkasında oturuyordu. Onun girişini, oturuşunu, her şeye rağmen emin görünmeye çalışışını izliyordu. Bekliyordu. Toplantı için teşekkür ederim, diye başladı Yıldırım. Zamanınızın değerli olduğunu biliyorum. Buyurun. Yıldırım durumunu anlattı. Rakamlar, projeksiyonlar, yeniden yapılanma planları. yirmi dakika konuştu. Elif sözünü kesmeden dinledi. Bitirdiğinde sessizlik oldu. Bay Yıldırım, dedi Elif yavaşça. Beni hatırlıyor musunuz? Yıldırım kaşlarını çattı. Efendim? yirmi yıl önce Altın Gül Restoranı bir garson takım elbisenize tatlı düşürdü. Yüzü değişti. Gözlerinde bir şey parladı. Belirsizlik, belki korku. Çok uzun zaman oldu. Detayları hatırlamıyorum. Ben hatırlıyorum. Her kelimeyi hatırlıyorum. Sen tam bir aptal mısın? Bu gömlek senin aylık maaşından daha pahalı. Senin gibiler. Yıldırım solmuştu. Ben duygusal bir andı. Yapmamalıydım. O garson benim annemdi. Sessizlik. Tam, mutlak sessizlik. Anneniz mi? Oradaydım, beş yaşındaydım, köşede oturup onu nasıl aşağıladığınızı izliyordum. Nasıl güldüğünüzü, arkadaşlarınızın nasıl güldüğünü. Size yaklaştım. Anneme böyle konuşmayın dedim. Ne yaptığınızı hatırlıyor musunuz? Yıldırım susuyordu. Güldünüz. Şuna bakın, bir çocuk bana görgü öğretiyor dediniz. Elif ayağa kalktı. Pencereye yaklaştı. Bir an şehre baktı. Annem bir hafta sonra işini kaybetti. Sonraki beş yıl beni geçindirmek için yapabildiği her işte çalıştı. Ofis temizledi, yaşlılara baktı, markette kasada çalıştı. Her şey ben okuyabileyim diye, bir şansım olsun diye. Ona döndü. Ve şimdi burada oturuyorsunuz, benim ofisimde, benden para isteyerek, bir şans isteyerek. Yıldırım küçülmüş gibi görünüyordu. Sanki takım elbise aniden çok büyük gelmişti. Elif Hanım, ben.
Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Bir şey söylemek zorunda değilsiniz. Bir şey görmenizi istiyorum. Elif telefonu aldı, bir numara tuşladı. Anne, evet gelebilirsin, bekliyorum. Ayşe Demir on dakika sonra ofise girdi. elli iki yaşındaydı, saçları beyaz, yılların ağır çalışmasından kırışıklıklar. Ama gözleri berraktı ve Kaan Yıldırım'ı gördüğünde dondu, o da onu tanıdı hemen, yirmi yıla rağmen. Siz, siz, bu benim annem, dedi Elif. Aptal dediğiniz kadın, işten çıkardığınız kadın, size yaptığınız her şeye rağmen sizin hakkınızda asla kötü bir söz söylemeyen kadın, beni asla nefret ettirmeyen kadın. Ayşe kızına baktı, sonra Yıldırım'a. Elif, burada neler oluyor? Anne, otur. Bay Yıldırım'ın sana söyleyecek bir şeyi var. Elif ona baktı, bekliyordu. Yıldırım ayağa kalktı, yavaşça. Sanki her hareket ona çaba gösteriyormuş gibi. Ayşe'nin önünde durdu. Kadın ona bakıyordu. Nefretle değil, öfkeyle değil, daha kötü bir şeyle, kayıtsızlıkla. Ayşe Hanım, ben özür dilemeliyim. Sesi kırılıyordu. O gece yaptığım şey affedilemezdi. Kibirliydim, zalimdi, paramın insanlara çöp gibi davranma hakkı verdiğini düşündüm. Vermiyor. Hiçbir zaman vermedi. Un gözyaşları, hayatı boyunca gözyaşlarının zayıflar için olduğunu düşünen bir adamın yüzünde. Özür diliyorum. Her şey için, o sözler için, işiniz için, geçmek zorunda kaldığınız her şey için özür diliyorum. Ayşe uzun süre sustu. Sonra başını salladı. Özrünüzü kabul ediyorum. Bu kadardı. Drama yok, bağırma yok. Sadece affetmenin onun için olduğunu, onun için olmadığını öğrenen bir kadının onuru. Elif annesine hayranlıkla bakıyordu. yirmi yıl içinde öfke biriktirmişti, intikam planlamıştı, bu anı hayal etmişti. Ve annesi bir anda ona başka bir yol olduğunu gösterdi. Bay Yıldırım, dedi Elif, size para vermeyeceğim. Yüzü düştü. Ama, ama düşündüm ki size daha iyi bir şey vereceğim, size bir şans vereceğim. Plan basitti. Capital Bridge, Yıldırım Grup'taki hisseleri devralacak. Kaan Yıldırım danışman olarak kalacak. Mal sahibi değil, başkan değil, danışman. Otelcilik sektöründeki bilgisi değerli. Egosu değil. Ama gerçek değişim daha derindi. Elif şirkette bir program oluşturdu. Adını İkinci Şans koydu. İşini kaybeden, mücadele eden, ayağa kalkmaya çalışan insanları işe alan bir girişim. Çocuklarını tek başına büyüten anneler. Kimsenin işe almak istemediği elli yaş üstü insanlar. Deneyimi olmayan ama kararlılığı olan gençler. Ayşe programın ilk elçisi oldu. Çalışmıyordu. Artık asla çalışmak zorunda değildi. Ama hikayesini anlatıyordu. Konferanslarda, medyada, okullarda.
Bir aşağılamanın nasıl yıkabileceği ama nasıl güç de verebileceği hakkında. En karanlık gecenin en parlak günü nasıl doğurabileceği hakkında. Kaan Yıldırım bu dönüşümü kenarda izliyordu. Hayatında ilk kez özel biri değildi. İlk kez saygı için çalışmak zorundaydı.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Satın almak değil. Ve kendi şaşkınlığına ilk kez huzura benzeyen bir şey hissediyordu. Bir gün toplantıdan sonra Elif'e yaklaştı. "Bunu neden yaptın?" diye sordu sessizce. "Beni mahvedebilirdin, hakkın vardı." Elif ona uzun uzun baktı. "Çünkü sizi mahvetmek anneme yardımcı olmazdı. O yılları geri getirmezdi. Hiçbir şeyi değiştirmezdi. Ama belki şimdi yaptığımız başkası için bir şeyleri değiştirir. Belki bir kız çocuğu annesinin nasıl aşağılandığını izlemek zorunda kalmaz. Belki biri aksi takdirde alamayacağı bir şans alır." Durdu. "Ve belki siz, belki siz de daha iyi bir insan olma şansı alırsınız. Kullanıp kullanmayacağınızı bilmiyorum ama kullanacağınıza inanmak istiyorum." Yıldırım bir an sessizlikte durdu. Sonra hayatında hiç yapmadığı bir şey yaptı. Eğildi derinden, saygıyla. "Teşekkür ederim" diye fısıldadı. Her şey için. Beş yıl sonra Elif Davos'taki Uluslararası İş Konferansı'nın sahnesinde duruyordu. Arkasında empatiyle liderlik, yeni bir iş modeli yazan bir ekran. Salon doluydu. C E O'lar, yatırımcılar, politikacılar, gazeteciler, dünyayı şekillendiren insanlar. Elif yolculuğunu anlatıyordu, restoran gecesini. Milyonerin önünde duran küçük kızı, asla pes etmeyen anneyi, acının yakıt olabileceğini ama affetmenin özgürlük olduğunu. Ön sırada Ayşe oturuyordu. yetmiş yaşında, beyaz saçlar, gözyaşları ve gururla dolu gözler. Yanında birçoklarını şaşırtarak Kaan Yıldırım oturuyordu. altmış yedi yaşında değişmiş, milyoner olarak değil, servetinin çoğunu vakıflara bağışlamıştı. İkinci şansın gönüllüsü olarak, her gün kefaret için çalışan bir adam olarak. Elif konuşmasını dünya çapında viral olan sözlerle bitirdi. yirmi beş yıl önce beş yaşında bir kız çocuğu dedi ki, anneme böyle konuşma. Ve o gün herkesin bir sesi olduğunu öğrendim. Ne kadar küçük, ne kadar fakir, dünyaya ne kadar önemsiz görünürse görünsün. Bugün size söylüyorum, seslerinizi kullanın. Aşağılamak için değil, yıkmak için değil, inşa etmek için, kendilerini savunamayanları savunmak için. Dünyayı değiştirmek için bir seferde bir iyilik eylemi. Ayakta alkış. Konferanstan sonra Ayşe ve Elif otel odasında oturuyorlardı. Pencereden Alpler görünüyordu. Mavi gökyüzüne karşı beyaz zirveler.
Seninle çok gurur duyuyorum, dedi Ayşe sessizce. Her şey senin sayende, anne. Kesinlikle her şey. Ayşe gülümsedi. O geceyi hatırlıyor musun? İstanbul'da yürüdüğümüzde. Hatırlıyorum. O zaman her şeyin bittiğini düşündüm. Seni, kendimi, her şeyi hayal kırıklığına uğrattığımı. Ve sen omzumda uyuyordun ve ve uykunda bile elimi tutuyordun. Sanki iyi olacak anne, iyi olacak diyormuşsun gibi. Elif annesinin elini tuttu ve iyi anne, en iyi. On yıl sonra Elif Demir, Avrupa iş dünyasının en etkili kadınlarından biriydi. Vakfı S E S her yıl binlerce insana yardım ediyordu. İkinci Şans programı yirmi ülkede faaliyet gösteriyordu ve aksi takdirde hiç şansı olmayacak elli binden fazla kişiyi istihdam ediyordu. Ama başarı asla amacı olmamıştı. Bir araçtı. Daha büyük bir şey için bir araçtı. Her yıl, her yıl bir kez birinci Aralık'ta Altın Gül Restoranı'ndaki o gecenin yıl dönümünde Elif İstanbul'a dönüyordu. Sekiz yıl önce annesiyle birlikte açtığı Kadıköy'deki küçük restorana. Adı Ayşe'nin yeriydi. Ev yemekleri olan mütevazı bir yer. Garsonların aile gibi muamele gördüğü, kimsenin asla aşağılanmadığı, her misafirin eşit karşılandığı yer. Milyonları olsun, sadece birkaç lirası olsun. Restoran bir efsane olmuştu. Yemek yüzünden değil, Ayşe'nin mantıları İstanbul'un en iyisi olsa da. Ünlü sahibi yüzünden değil, atmosfer yüzünden, felsefe yüzünden, insanlara nasıl davranıldığı yüzünden. Her garson onurlu bir maaş kazanıyordu. Ülke ortalamasının üç katı. Herkesin sigortası, sağlık bakımı, eğitime erişimi vardı. Herkes çalışan değil ortaktı. Çünkü Elif hatırlıyordu. Annesinin beş kuruşa nasıl çalıştığını, her hatadan nasıl korktuğunu, işini kaybetme korkusuyla nasıl yaşadığını hatırlıyordu. Restoranın duvarlarında fotoğraflar asılıydı. Burada yemek yiyen ünlülerin değil, çok olmasına rağmen, çalışanların ve ailelerinin fotoğrafları, vakfın yardım ettiği insanların fotoğrafları, hayatları değiştiren anların fotoğrafları ve özel bir fotoğraf, altın çerçeveli mutfak girişinin üzerinde, siyah beyaz. yirmi beş yıl önce garson üniformasıyla Ayşe, küçük Elif'i kucağında tutuyor, İkisi de gülümsüyordu. Her şeye rağmen, yoksulluğa rağmen, yorgunluğa rağmen, yarının belirsizliğine rağmen.
Gülümsüyorlardı çünkü birbirleri vardı. Ayşe artık yaşamıyordu. yetmiş beş yaşında uykusunda sevgiyle çevrili huzur içinde gitmişti. Hayatının son on yılı yaşadığı en mutlu yıllardı. Elif'le dünya çapında seyahatler. Torunlar, Elif'in şimdi iki çocuğu vardı, bir oğlan bir kız, büyükanneye Anean Ayşe diyorlar ve onun mantılarını dünyada her şeyden çok seviyorlardı. Huzur, onur, sevinç. Ayşe'nin cenazesine binin üzerinde insan gelmişti. Ünlü olduğu için değil, hayatı boyunca her insana iyilikle davrandığı için. Temizlikçiler ve bakanlar yan yana durmuş, onlara insanlığın fiyatı olmadığını öğreten kadın için ağlamışlardı. Kaan Yıldırım ön sırada duruyordu. Bir çocuk gibi ağlıyordu. Hayatının son on beş yılı kefaretti. Büyük, dramatik jestlerle değil, günlük çalışmayla. Barınaklarda gönüllülük, yoksul ailelerden genç girişimcilere mentorluk, kendi hikayesini kamuoyu önünde anlatmak, kahraman olarak değil, uyarı olarak. En kötü insanın bile değişebileceğinin kanıtı olarak, eğer biri ona bir şans verirse. Yıldırım Ayşe'den iki yıl sonra gitmişti. Huzur içinde. Kendisinin finanse ettiği bir hospiste. Hemşireye söylediği son sözler şunlardı. Elif'e minnettarım de. Her şey için. Kalan tüm serveti, kayıplara rağmen hala önemli, Ses Vakfı'na bırakmıştı. yüz elli milyon lira. Hayatının çoğunda bu kelimeyi tanımayan bir adamın son alçak gönüllülük eylemi. Elif hediyeyi kabul etti. Kendisi için değil. Şimdi yoksul evlerde büyüyen, annelerinin nasıl aşağılandığını izleyen tüm Elifler için, bitkin kalana kadar çalışıp teşekkür duymayan tüm Ayşeler için, görünmez olduklarını düşünen herkes için. Şimdi Ayşe'nin yeri restoranında Elif köşedeki masada oturuyordu. Altın Gül'deki personel masasının durduğu yerde, beş yaşında annesinin tabak taşımasını izlediği yerde, annesinin sevdiği gibi ballı çay içiyordu. Giren çıkan insanları izliyordu. Çocuklu aileler, yaşlı çiftler, genç aşıklar, takım elbiseli iş insanları ve iş kıyafetli işçiler. Hepsi eşit muamele görüyordu. Hepsi hoş karşılanıyordu. Ve hayatın ne kadar garip olduğunu düşünüyordu. Bir anın nasıl yıkabileceğini ve bir anın nasıl kurtarabileceğini, acının nasıl güç olabileceğini, aşağılamanın nasıl motivasyon olabileceğini, nefretin nasıl affetmeye dönüşebileceğini, intikamın çok daha güçlü bir şeye nasıl yer açabileceğini, merhamete. Aldığı tüm mektupları düşünüyordu. Binlerce mektup. Hikayesini duyduktan sonra şiddet uygulayan kocalarından ayrılmaya cesaret eden kadınlardan, eski yaralar için özür dileyen erkeklerden, ebeveynlerini savunan çocuklardan, Restoranlarda personele davranış şeklini değiştiren ebeveynlerden bir mektubu özellikle hatırlıyordu. Antalya'dan dokuz yaşındaki bir kız olan Zeynep'ten, sevgili Elif Hanım, dün restoranda bir adam çorba soğuk diye anneme bağırdı. Kalktım ve dedim, lütfen anneme bağırmayın. Adam durdu, özür diledi. Annem ağladı ama mutluluktan. Bana bir sesim olabileceğini gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum, Zeynep. O mektubu Elif cüzdanında taşıyordu. Annesinin fotoğrafının yanında, çocuklarının fotoğrafının yanında. Çünkü miras buydu. Para değil, şirketler değil, vakıflar değil, sesler. Hayır demeye başlayan yüzlerce, binlerce, milyonlarca ses. Şiddete hayır, aşağılamaya hayır, adaletsizlik karşısında suskunluğa hayır. Ve hepsi tek bir sesle başlamıştı. Küçük, beş yaşında, titreyen ama sarsılmaz. Anneme böyle konuşma. Dünyayı değiştiren beş kelime, restoranın duvarında, girişin yanında bir plaket asılıydı. Siyah zemin üzerine altın harfler. Elif'in kazıtılmasını emrettiği kelimeler, her insan saygıyı hak eder. Kim olursa olsun, ne yaparsa yapsın, ne kadarı olursa olsun, her insanın değeri var ve her sesin anlamı var. Altında daha küçük harflerle annem Ayşe Demir, bin dokuz yüz altmış sekiz iki bin kırk üç için bana sevginin korkudan daha güçlü olduğunu öğreten, onurun pozisyona bağlı olmadığını, affetmenin zayıflık değil, güç eylemi olduğunu ve en karanlık gecede bile ışık bulunabileceğini birlikte aranırsa. Ve en altta, daha da küçük harflerle ve bugün tabak taşıyan, zemin yıkayan, başkalarına bakan tüm anneler için sizi görüyoruz, saygı duyuyoruz, teşekkür ediyoruz. Elif çayını bitirdi. Pencerenin arkasında İstanbul kendi ritmiyle yaşıyordu. Tramvaylar, insanlar, ışıklar, hayat. Orada bir yerde şu anda bir anne işe gidiyordu. Bir çocuk bir köşede bekliyordu. Paralı biri paranın ona küçümseme hakkı verdiğini düşünüyordu. Ama orada bir yerde biri de hayır diyordu. Biri savunuyordu. Biri hepimizin insan olduğunu hatırlatıyordu. Ve bu yeterliydi. Çünkü bazen dünya devrimlerle, yasalarla, büyük jestlerle değişmez. Küçük cesaret eylemleriyle değişir. Doğru anda söylenen tek bir kelimeyle, bir devin önünde durmaktan korkmayan bir çocukla. Elif kalktı, paltosunu giydi, duvardaki annesinin fotoğrafını öptü, her gittiğinde bunu yapardı. "Görüşürüz anne," diye fısıldadı. "Seni seviyorum." İstanbul akşamına çıktı. Vakıfta bir toplantısı daha vardı. Yarın B M konferansı için New York'a uçuyordu.
Bir hafta sonra Barcelona'da yeni bir ikinci şans şubesi açıyordu. Ama şu anda Kadıköy'de yürürken kim olduğunu bilmeyen insanların yanından geçerken gece sokağında annesinin elini tutan beş yaşındaki kız çocuğu olarak hissettiği aynı şeyi hissediyordu. Her şeyin iyi olacağını, sevginin daha güçlü olduğunu, sesin anlamı olduğunu ve sevdiklerimize biri zarar verdiğinde asla, asla susmaması gerektiğini. Dizinin sonu. Bu hikaye seni etkilediyse paylaş. Aşağıda yorum yap. Hiçbirini savundun mu? Hiçbiri seni savundu mu? Bugün birine özür dilerim veya teşekkür ederim demek istediğin biri var mı? Herkesin bir sesi olduğu bir dünya inşa edelim birlikte. Garsonlara saygıyla davranılan, çocukların itaattan çok cesaretin önemli olduğunu öğrendiği, affetmenin mümkün ama saygının zorunlu olduğu. Çünkü bazen ihtiyacımız olan tek şey hayır, bu doğru değil diyecek tek bir kişi ve bazen o kişi sadece beş yaşında. Sonuna kadar kaldığın için teşekkürler. Unutma, sesin anlamı var. Akıllıca kullan, cesaretle kullan, sevgiyle kullan. Senin hikayen de dünyayı değiştirebilir. Bir sonraki hikayede görüşürüz.